Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi asıl bedenimiz bu. E, alttaki bedenimiz geniş, e, salaş ama bunun daralmasını istiyoruz kendi bedenimize göre. Bunu nasıl yapacağız beraber yapalım. İlk önce belini açacağım. Fakat beliyle uğraşmamak için arkadaşlar gereksiz yere, yani birçok teknik var. Şu an bunun için gerek yok. Şuradan keseceğim. Şuraya da keseceğim dikişleri. Lastiği kesip takıp içeri çevireceğim. İlk e, çalışmamız bu olacak. Bel zaten yüksek. Belde kısalma olmayacak mı diye düşünürseniz model zaten hantaldı. Belde yüksek. Son yerleri de ilk açıcıyla açıyorum. Lastik zaten deform olmuş. O da çalışmıyor. Şimdi burayı kestik. İçindeki deform olan yastığı kesiyorum. Yanlarda cep olduğu için oraya ellememek için şimdi iç kısmı kesiyorum. Arkadaşlar içeriden kesildi. Cep kısımlarına dokunmadım. Şimdi arka ağlı arka üst üste, ön ağlı ön ağlı üst üste koyarak modelimizi düzeltiyoruz. Evet arkadaşlar, iki santim buradan, iki santim de buradan bir daraltma yaptığımda alt kısmına gelirken beden yerine oturur. Tabi burada bir alt kısmında da birazcık hafif daraltma yapacağız. Birer santim de oradan, çevrede dört santim bir beden küçülmüş olacak yani. Evet. Ön ve arka dikildi paylarıyla. Kısa olan ön, uzun olan arka. Açıyorum ve üst üste getiriyorum. Bu şekilde dikip işi bitiriyorum. Ön ve arka ağlar dikildi. Zikzakları çekildi. Sonra üzerinden spor dikiş geçildi. Yan parçalar birleştirildi. Spor dikiş çekildi. Şimdi ne kaldı? Şurayı söküyorum. Daha sonra kemeri takıp kendinden çeviriyorum ve bitiriyorum. Arkadaşlar burada cep var. Şimdi ben normalde kemerimi buraya takıp şurayı zikzak çekip kendinden çevireceğim. Bu şekilde olacak. Bu şekilde bırakacağım. Ama bunu kalınlık yapmasını istemiyorum. O zaman ne yapacağım? Kemerin kat kısmını biraz daha aşağı indireceğim. Bunlara dikkat edin. Kalınlık gelen yerleri her zaman kesin. Şuradan dikiş dikip kesmeyi düşünüyorum.
Kemer kısmını tutturdum tekrar. Düşme yapmasın diye. Şimdi penye olduğu için zaten atmayabiliyorsunuz. iki üç milim kadar kesiyorum. Çünkü bu cep ağırlık cebi değil. Kullanılmadığı için zaten e, çok kavim olmasına gerek yok. Ben şu çıkış kısmını sıfırlıyorum. Evet, şu şekilde çevirdiğimde lastik sıkıntı olmayacak.
Öncesi ve sonrası olarak daralması gerekiyor. Daralttık arkadaşlar. Teknik olarak daralması gereken yerlerden düzgünce daraltıldı. Dikişler çok muntazam olmak zorunda değil. İşlemler mükemmel olmak zorunda değil. Ee, çünkü mezuniyetiniz ya da teknik bilgileriniz zaten bunlarla alakalı değil. Ama sizi kurtaracak kadar basit şeyleri yapabilmek insana mutluluk veriyor. O yüzden çok kasmadan, çok işi ezgertmek denir bizim orada. Ezgertmeden işi bitirmek en güzeli.